Şöyle bir şey söyleyeyim, dikenli otlar çok fazla. Isırgan da var. Yani pantolon giyseniz daha iyi olur. Ayağımı sokarım diye böyle giymiştim ama şort giymek pek mantıklı değilmiş suya girmek haricinde ama. Nemrut Krater Gölü. Türkiye'nin en büyük krater gölü. Dünyanın da en büyük ikinci krater gölü olma özelliğine sahip. Volkanik etkilerden sonrasında sıcak suları bulunuyor. Kaplıcaları var. Aynı zamanda kar ve eriyen şeylerden kaynaklı soğuk suları da bulunmakta. Ve tatlıymış. Nemrut Gölü'nün en derin noktası yüz elli beş metre. Aynalı sazan balığı yetişiyormuş burada. Balıkçılık yapılabiliyormuş. Yüksekten daha güzel gözüküyor bu arada. Böyle inince hani denize bakıyormuş gibi. Taşlar böyle bastığınız böyle tık ediyor. Yani düşebilirsiniz. Dikkat edin, birkaç kere düşüyordum. Burası da bu kadar. Geldiniz böyle fotoğraf çekildiniz, bitiyor. Suya belki kaplıca gelinebilir. Güzel böyle dağların arasında otopark yeri var. Yemeğinizi alırsanız oturup yiyebileceğiniz yerler var. Ya bir şey diyeyim mi? Böyle yukarıdan manzarasıyla çekilmek çok daha güzel çıkıyor. Yanına geldiğinde böyle hem o da güzel de üstten çekilmek tüm manzarayla o bence daha güzel çıkıyor. Arabalar çok...
Oo, olduğu gibi hem de. <laughs>
Ha bakın burası da otoparkı. Şu tarafta da var bir tane. Şu aracın çıktığı yerden. Orada da var. Evet sayın seyirciler, Nemrut Krater Gölümüzün gezisinin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Şuradan tekrardan otoparkın manzarasını size göstermek istiyorum. Saçım bilekliğime takıldı. Böyle. Ben bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştim. Ve bayağı gelen insan var. Yolu biraz uzun sürüyor. Çok gel, gelen kişi olmaz diye beklemişim ama gelen var, bayağı kalabalık. Ha, bayağı araba var hani. Şuralarda bir sürü insan var. Daha geleni gideni var. Kalabalık bayağı.
Dağları da çeksene, çöktü.
Dağları çektim. Ee, sen...
Burası çöktü de.
<laughs> Aynen, tektonik patlamalar sonucu oluşmuş Nemrut Krater Gölü.
Dağ çökmüş işte, böyle göl olmuş.
Aynen. Şu dağlar. Burası kar yağınca nasıl oluyor acaba? Manzara bu şekilde. Hem böyle ağaçlık, yeşillik hem de göl manzaralı. Güzel güzel göller, dağlar, tepeler, ağaçlar, ormanlar. Bir de gözlüğümü takıp bakayım bakın. Şimdi dev hizmet vereceğim, hazır mısın? <laughs> Hem otoparkı hem de etrafı göstereceğim. Böyle de şöyle yapayım. <laughs> Gökyüzü, bulut. Havada bulut, sen beni unut. Güneş bulutların arkasındayken daha serin oluyor. Buraya gelirken yapılacak en büyük hata yazın geliyorsanız eğer siyah giymek. Şort giymek ve V'si yok, başka bulamadım.
Başka göllerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne haber? O az önceki yer değil. Burası sıcakmış. Dur gözlük çekeyim. Bu taraftaki sıcak olanmış. Büyük göl ve küçük göl olarak ayrılıyor. Burası sanırım küçük göl. Küçük çünkü.
Hadi canım.
Buhar bacalarına doğru gidiyoruz şu anda. Buhar çıkıyordur inşallah. İşte bahsettiğim üstten görünüm şuydu. Bu şekilde. Şurası Nemrut Krater Gölü'nün büyük gölü. Şu da küçük gölü. Küçük göl sıcak göl olan. Bu sıcak göl. Şu da şu da soğuk göl. <laughs> Şu yol bana şeyi hatırlattı. Böyle bir tane yolu yol boyu izliyorsun, izliyorsun, izliyorsun. Sonunda da korkunç bir şey çıkıyor ya. Onu. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Buhar taşları sönmüş. Şurada altmış altı yazıyor ya. Acaba altmış altıncı buhar çıkartan yer mi?
Hayır, yol yazmış falan biri yazmıştır.
Ha? <laughs> Ne bileyim, eğer devlet yazdıysa öyledir. Öyle bir tarafı da var tabii. Mesela buradan buhar mı çıkıyordu?
Çıkıyordu. Şu an aşağıdaki şu kayalardan da çıkıyordu.
Dur şurada çık. Versene bir içine sokayım kamerayı. Kayıtta mı?
Düşürürsen görür.
Kayıtta mı? Bir şey diyeceğim. Sıcak hava geliyor. Buhar gözükmüyor mu? Sıcak.
Geliyor mu hala?
Evet geliyor. Aa, elim te- böyle ter şey oldu.
Ha.
Geliyor geliyor.
Kışın belli oluyor demek ki.
Aa, nasıl şey gözükebilir acaba? Bakın şuradan şey geliyor sıcaklık. Oradan geliyor mu? Büyük delikten.
Buradan da geliyor.
Gerçekten mi?
He. Bu var.
Vay, geliyor. Sönmemiş. <laughs> Aa,
Demek ki güneş var diye belli olmuyor.
büyük ihtimalle.
Soğuk havada belli oluyor. Elini uzat, sıcak mı?
Aa, gerçekten sıcak.
Sıcak mı kızım?
Vay be, etkilendim şu anda. Dur oraya da dokunayım.
Aşağıda da var.
Aa baya... Aa! Var kaplıca şey muhabbeti var ya. Büyük ihtimalle ondandır. Bu sıcacık. Şey şu an burası Antalya. Burası Bitlis. <laughs> Serinliyor. Vay be.
Kışın belli oluyor beyaz oluyor.
Çünkü kışın kar var ya. Soğukla sıcak bir arada olunca belli olması çok normal.
O aşkım çok dikkat et ama ha.
Buhar
Yok.
bayağı veriyor buhar. Burası işte buhar bacaları. Buhar bacaları, buhar gerçekten çıkıyor.
Sıcaklık.
Var ya, elimi uzatmasaydım ve o buhar hissini hissetmeseydim çok üzülürdüm biliyor musunuz? Ama var ya oradan manzarası. Hoşça kal. Buhar bacaları. Hoşça kal krater gölü. Hoşça kal. Buhar bacalarının tabelası yok. Bir tane böyle taşlıklı yol var, oradan gelmeniz gerekiyor. Bu gördüğünüz taşlıklı yoldan dönmeniz gerekiyor bu buhar bacalarına dönmek için.
Gideceğiz.
Küçük gölü, yani sıcak olan gölü geçtikten sonra buradaki göle sapıyorsun. Yani buradaki bacalara gitmek için buraya sapıyorsun.